Benim dişim kırılmıyor. Bak çıkaracağım ben de. Bak böyle yapacağım, bak çıkaracağım.
Hayır.
Hayır bak çıkaracağım bak.
Hayır.
Bak çıkarıyor. Ben çıkarıyorum ya, çıkarıyor.
Hayır.
Çıkarıyor.
Alırım.
Bak çıkarıyor.
Hayır, alırım.
O zaman bizim eve de bir sürü Lego var. O her oyuncak var.
Heh. Nasıl alacaksın ki?
Ne?
Nasıl alacaksın ki?
Ne?
Bir kere benim scooter'ım var, bisikletim var.
He benim
patenim var.
Benim, bak babam bana alacak bu kadar su tabancası.
Su tabancam bile vardı benim, biliyor musun?
Bak benim de vardı ama o kırıldı.
Benimki çık suyu girmiyor içine, o yüzden kırıldı.
Benimki de kırıldı. Bak bak benim kafam vardı bir girmiyor, bir çıkıyor giriyor.
Bu bizi çekiyor.